Evet.
Buradayız efendim.
Evet, hayırlı olsun.
Şuraya da paraf atıyor muyuz?
Evet.
Evet hocam, her sayfada.
İki sayfa zaten bu.
Buyurun.
Buyurun başkanım. Evet.
Birincisi tamam.
Tamam.
Başkanım hayırlı olsun diyorum şimdiden. Birincisi sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Efendim hep birlikte buradayız.
Nasıl oldu?
Siz buyurun. Siz atın. Tamam. Tamam. Sizinki tamam diyor
Benim bitti.
başkanım. Bu da hayırlı olsun.
Hadi şimdi gidelim fotoğraf verelim. Tamam. Evet. Ben de müsaade ederseniz birkaç kelime söyleyeceğim.
Lütfen, lütfen.
Sayın Rektörüm, öncelikle size teşekkür ederiz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Üniversitelerimiz bizim en büyük zenginliğimiz. Balıkesir Üniversitemizde, üniversitelerimizde hakikaten Türkiye'de fark yaratan işler yapıyor. Biz de hem bir çerçeve anlaşmasıyla birlikte işbirliğini pekiştirmek istedik. Hem de bu HPV aşısı kadınların çok büyük ihtiyacı. Yani ben de öğrendiğime göre hocalarımızdan, yani bir aşı bir hayat kurtarıyor, bir kadın hayatını. Onun için buna destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Biz Balıkesir genelinde ihtiyaç sahibi bu HPV yani rahim ağzı kanseri aşısını olmak isteyen tüm kadınların emrindeyiz, hizmetinizdeyiz. Buna vesile olduğunuz için size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Biz de üniversite olarak şehrimize belediyemiz aracılığıyla şu anda bir hizmet sağlamış olacağız. Bundan hakikaten gurur duyuyoruz. Üniversitelerin varlık sebebinin yalnızca diploma vermek olmadığının bilincindeyiz. Üniversiteler toplumla teması sürdürmeli, topluma hizmet etmeli, akademik ve gücünün yettiği her alanda topluma rehberlik yapmalı ya da katkı sunmak zorunda. Bunun çok iyi farkındayız. Biz de belediyemizden gelen bu teklifi değerlendirerek bu aşı kanalıyla belki binlerce kişinin, Balıkesir'den binlerce kişinin kansere yakalanmasını engelleyecek bir adımı, bir koruyucu hekimliğin desteğini sağlamış olacağız. Bundan dolayı gurur duyuyoruz. Diğer taraftan genel protokolümüzle de üniversitemizde bugüne kadar yapıldığı üzere, yapıla geldiği üzere çalıştaylar, seminerler, sempozyumlar yapılıyor. Bunlar tabii üniversitenin kıt kaynaklarıyla yapılması her zaman mümkün değil. Biz şu anda üniversitemiz için yüksek prestijli, uluslararası nitelikte sempozyumları 2 yıldır yaptık. Şu anda 3. yılına girdik bu anlamda. Burada belediyemizden gelecek bazen en küçük bir destek bile bizim için çok değerli. Çünkü üniversite kaynakları bu tür sempozyumlar için bazen yeterli olmayabiliyor. Dışarıdan gelen hocaların beklentileri farklı olabiliyor. Özellikle konaklama, yeme içme veya belirli bir yeni bir şehri görüyorlar. Beklentileri farklı olabiliyor. Biz bu destekler için çok teşekkür ediyoruz. Şehrimize akademik anlamda hizmet sağlamak üzere her zaman hazır olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kent konseyimize de buyurun siz de.
HPV aşısının Kent Konseyi Kadın Meclisi'nden öneri olarak gelmesi benim için de çok önemliydi. Kadınlar kendi sağlıkları ile ilgili kendi dertlerini makamlara iletmiş oldular. Belediye başkanımız sağ olsun buna duyarlılık gösterdi. Hemen bunun hayata geçmesi için harekete geçti ve üniversitemizde destek verdi. Ben hem Kent Konseyi adına hem Balıkesir'deki kadınlarımız adına her iki kurumumuza da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
<laughs>
Hayırlı olsun.